Selamun aleyküm arkadaşlar. Renault Megane 3 2010 model 1.6 16 valve. Arkadaşlar aracın yağ kaçağı şikayeti var. Onun için yaptığımız kontrollerde burada emme manifoldunun altında eksantrik kapağının üstündeki tapa ve onun üstündeki demir kapaktan yağ kaçırdığını tespit ettik. Şimdi Megane 3'ün emme manifoldunu sökeceğiz ve oradaki yağ kaçaklarını halledeceğiz. Bunlar da kronik olarak eksantrik kapağının civatanın diplerinden de yağ kaçırabiliyor arkadaşlar. Onları yapacağız. Sökmeye başladık biz. Artı yağ bakımını yapacağız ve evet arkadaşlar manifoldumuzu söktük. Yağ kaçağı bakın arkadaşlar buradan, buradaki o-ringden ve havalandırma borularından yağ kaçağı var. Artı bakın arkadaşlar şu kapağın üstünü komple buradan terletmiş gözüküyor. Daha ben yine de daha önceden de sökülmüş zaten burası, silikonlanmış. Ben yine de işimi garantiye alacağım. Bu kapağı da sökeceğim. Ondan sonra buraların temizliğini yapacağım. Onun altına da özel silikonlu contasını sıkacağım ve takacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kapağımızı da söktük. Bakın buradan da yağ kaçakları olmuş, arkaya doğru indirilmiş. Contası, altındaki contası komple yanmış, kavrulmuş. Ondan dolayı oradan da yağ kaçakları olmuş. Şimdi oranın temizliğini yapacağız. Buraların komple temizliğini yapacağız. Ve toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Emme manifoldun o-ringleri geldikten sonra. Evet arkadaşlar buraların temizliğini yaptık. Bakın pırıl pırıl oldu. Önce jiletle kazınıyor, sonra zımparasını yaptık. Tertemiz oldu. Şimdi üstteki kapağı takacağız. Evet. Arkadaşlar altına portakal contamızı sürdük. Üst kapağı temizlemiştik zaten, onu taktık. Ondan sonra buradaki keçeyi, tapayı değiştirdik. Üstünde şöyle kenarlarına hafiften sıvı conta sürüyorum ben, kaçırmaması için. Manifoldumuzun temizliğini yaptık. Gaz kelebeğimizin temizliğini yaptık. Gaz kelebeğimiz burada. Bakın bunun içi de tertemiz oldu. İç komple yağydı. Tertemiz oldu. Manifoldumuzun o-ringlerini değiştirdik. 4 o-ringi, bir de buradaki o-ringi. Temizliğini de yaptık. Şimdi montajına geçeceğiz arkadaşlar. Montajını yapacağız.
Evet. Arkadaşlar şu an aracımızın işi bitti. Çalıştırdık. Çalışması gayet güzel. Ses soluğu güzel. Yağ bakımını yaptık. Buradan yağ kaçaklarını yaptık. Kelebeğini temizledik. Manifoldun temizliğini yaptık güzelce. Şimdi, evet. Arkadaşlar motorun temizliğini de yaptık. Motor da tertemiz oldu. Aracın da işi bitti. Şu an aracı sahibine teslim edeceğiz. Görüşmek üzere.